Ağız kokusunun en önemli nedenlerinden biri ağızdaki plak varlığıdır. Bununla birlikte kişide bazı e, sağlık problemlerine bağlı olarak e, ağız kuruluğu varsa, kişi e, burnundan e, değil de ağzından nefes alıyorsa, ağız kuruluğuna bağlı da bazı kokular e, ortaya çıkabilir. Bununla birlikte yine e, hastanın e, kişisel alışkanlıkları, e, yediği içtiği şeylerdeki kokular, bunlar da ağız kokusuna neden olacaktır. Ağız kokusu olmasın diye ne yapabiliriz? Öncelikli olarak ağız kokuluğuna neden olan çay, kahve gibi e, içeceklerden biraz uzak durmalıyız. Bununla birlikte soğan, sarımsak bunlar da ağız kokusuna neden olacaktır. Bazı çeşitli baharatlar da ağız kokusuna neden olduğundan bunları sınır, sınırlı tüketmekte fayda var. Ağız kokusunu geçici bir şekilde çözümlemek için şekersiz sakızlar kullanabiliriz. Bazen tükürük akışını hızlandırmak için kullandığımız preparatlar vardır. Bazı durumlarda ağız, öncelikle şöyle söyleyeyim, her zaman yemeklerden sonra dişlerimizi fırçalamak zorundayız. Bununla birlikte bol bol sıvı tüketin.